Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Denklem ve eşitsizlik sistemlerinin üç orijinal testi, bir baba kalem testi olmak üzere yirmi sekiz sorusuyla, her testte bir e, yedi tane soru olmak üzere yirmi sekiz sorusuyla karşınızda bulunmaktayım. Hepsi bana ait sorular, inşallah beğenirsiniz. Hemen başlıyorum. X bir gerçel sayı olmak üzere iki üzeri x kare eksi iki x'in mutlak değeri küçüktür sekiz eşitsizliğin çözüm kümesi. Hadi bakalım. Bir kere burada x üzeri iki üzeri x kare eksi iki x'in mutlak değeri küçüktür sekiz demek, iki üzeri üçten küçük demek. O zaman iki üzeri a iki üzeri b'den küçükse a b'den daha küçük olmak zorunda. O zaman x kare eksi iki x'in mutlak değeri üçten küçük olmak zorunda. Bunu söyledikten sonra bir mutlak değer bir sayıdan küçükse o sayı ile o sayının eksilisi arasındadır bilgisini biliyorsak hiçbir problem yok. X kare eksi iki x üç ile eksi üç arasında. Dikkatinizi çekiyorsa burada iki tane eşitsizlik var. İkisini ayrı ayrı çözeceğim ve e, kesiştireceğim. İlk önce şu sol tarafla başlayalım. Eksi üçü sağ tarafa atmam lazım. Bir tarafın sıfır olması lazım. X kare eksi iki x artı üç büyüktür sıfır geldi. Şimdi arkadaşlar bunun neyi yok? Ee, kök yok. Daha doğrusu çarpanlara ayrılamıyor. Benim ilk aklıma gelen şey reel kök var mı yok mu? O zaman deltasına baktım. B kare eksi dört A C. Delta dediğim B kare dört eksi dört tane A C yani eksi sekiz. O zaman ben buradan delta'nın sıfırdan küçük olduğunu buldum. A'ya baktım, yani x karenin katsayısı onun sıfırdan büyük olduğunu buldum. A pozitif, delta negatifse bu daima pozitif demekti. Daima pozitifse x'in yerine koyarsam koyayım pozitif olacak. Doğru mu? Doğru. O zaman bu ifade daima pozitifse bu ifade daima sıfırdan büyüktür. X'in yerine koyduğumun önemi yok. O zaman bu ifadenin çözüm kümesi reel sayılar. Ben diğer tarafın çözüm kümesini bulup bununla kesiştireceğim ya. Zaten reel sayılarla bir şeyin kesişimi o şeydir. Çünkü reel sayılar evrensel küme burada. Hadi diğer tarafı yapalım. Orası da x kare eksi iki x eksi üç küçüktür sıfır. Bu üçü karşı tarafa attım. X eksi üç ile x artı birin çarpımı bu arkadaş. Bir kök eksi bir, diğer kökü üç, eksi biri üçü yazdım. İkisi de tek katlı kök. İkisinde de sıfır yapıyor. Artı eksi artı koydum. Çünkü x'lerin katsayıları pozitif. En, e, neyi soruyor bana? Küçüktür sıfırı soruyor. Yani eksi biri üç aralığını soruyor bana. Ceyhan'ı işaretler geçerim. Yine çözüm kümesi verildiği için yukarıda e, yerine koyabilirim o çözüm kümesindeki değerleri. Geçtim. Fx fonksiyonu gerçel sayılarda tanımlıdır. X kare artı beş x eksi on dört küçüktür sıfır, fx bölü x eksi iki büyüktür sıfır eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi boş kümedir. Boş kümedir. Yani size söyleyeceğim az sonra. Buna göre fx hangisi olamaz diye soruyor. O olamaz.
Arkadaşlar bu şu demek. Bunun çözüm kümesiyle bunun çözüm kümesinin kesişimi boş kümedir demek. Çünkü ikisinin çözüm kümelerini bulup kesiştirip asıl çözüm kümesini buluyorduk. Bunların kesişimi yokmuş ki boş küme olacak. Yani ayrı kümelerden bahsediyorum. İlk önce yukarıdakinin çözüm kümesini buluyorum. Yukarıdakini çarpanlara ayırdım. X artı yedi ile x eksi ikinin çarpımı. Bu küçüktür sıfır. O zaman eksi yedi kökü var. iki kökü var. Çizdim çizdim. Artı eksi artı. Ee, eksiği karaladım. Eksi yedi iki aralığıdır dedim bu arkadaşın çözüm kümesi. Geldim diğer tarafa. Şimdi bu arkadaşın çözüm kümesi eksi yedi iki aralığı olamaz. O zaman eksi yedi iki aralığı bu arkadaşı sağlar diyemem. Eksi yediye iki aralığı neyi sağlaması lazım? Bunu sağlamayan şeylerin sağlaması lazım. Yani eksi yediye iki aralığı bunu sağlarsa bunu sağlamaz. Bunlar zıt şeyler. Bunu sağlamayanı istiyorum. O zaman bunu sağlaması lazım eksi yediye iki aralığının. O zaman eksi yedi iki aralığı demek ikiden küçük sayılar demek. ikiden küçük sayılarsa x eksi iki negatif demek. Sonucun negatif olmasını istiyorsam üst tarafın e, pozitif olmasını istiyorumdur. Yani burada üst taraf pozitif olmalı ki bu sağlansın. O zaman da bu sağlanmıyor zaten. Mükemmel oluyor. Tamam. O zaman üst taraf pozitif olmalı diyeceğim. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Bunun e, büyüktür sıfır olmasını istemiyorum burada. O zaman alt taraf negatifse üst tarafın da negatif olması lazım ki burası büyüktür sıfır olsun. Ben istemiyorsam bunu pozitif olması lazım. Yani eksi yedi iki aralığında ya pozitif ya da sıfır olması lazım fx'in dedim. O zaman bakarsanız arkadaşlar eksi yedi burası, iki burası. Eksi yedi iki aralığında pozitif olduğu yerler var. Negatif olduğu yerler de var. Negatif olduğu yerler olduğu için bunun sağlandığı yerler var. Yani şöyle düşün. Şöyle biraz daha güzel anlatmaya çalışayım bu kısmı. Ee, bunun kökleri sıfıra dört. sıfır, dört ve iki kökleri var. Mesela sadece bunun için örnek vereceğim. sıfır, iki, dört kökleri var. Çizdim, çizdim, çizdim. Artı, eksi, artı, eksi koydum. Ee, pozitif olanları istiyorum dedim. Buraları karaladım. Bununla bunların kesişimi sıfır iki aralığı. Yani sıfır iki aralığında ya da eksi yedi ile iki arasında herhangi bir yerde negatif olursa kesiştiği yerler olur. O yüzden boş küme olmaz. O zaman eksi yedi ile iki arasında negatif olan herhangi bir yer olmamalı. Eksi yedi ile iki aralığında fonksiyonun negatif olduğu bir yer var mı? Var. Olamaz. Olamaz. Eksi yedi ile iki aralığında fonksiyonun negatif olduğu bir yer var mı? Yok. Süpersin Ceyhan. Eksi yedi ile iki aralığında fonksiyonun negatif olduğu bir yer var mı? Var. Olmaz. Eksi yedi ile iki aralığında fonksiyonun negatif olduğu bir yer var mı? Hem burası var hem burası var. Olmaz. O yüzden cevap Ceyhan'dır diyebilirsiniz. Geçtim. Şunları sıralı koyayım. Hayatıma devam edeyim. Geldim buraya.
Adam bana diyor ki yukarıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. X artı iki çarpı fx eşitsizliğin çözüm kümesinde dokuz tane tam sayı yer almaktadır. Buna göre f iki kaçtır diye soruyor bana. Benden buraların köklerini istiyor aslında. Şimdi sol tarafın kökü eksi iki, sağ tarafın köküne bakacağım arkadaşlar. Sağ tarafın kökünü bilmiyorum, burada göstermemiş. Bunun bir doğrusal fonksiyon olduğunu siz kendi kağıdınızda görebiliyorsunuzdur zaten. Ben oradan devam edeceğim. Şimdi burada arkadaşlar çözüm kümesinde dokuz tane yer, eleman yer alıyor dursa ben çözüm kümesini bulmaya çalışacağım. Bu A'nın tam sayı olduğu size verildi. A tam sayı. Hemen buradan yürüyeceğim şimdi. Eksi iki A, ikisi de tek katlı kök. Biri bu tarafın tek katlı kökü, diğeri bu tarafın tek katlı kökü. İkisinde de sıfır yapıyor. En sağdan neyle başlıyorum? Fx negatif tarafta. X artı iki pozitif olduğu için, burası negatif olduğu için en sağda. Negatifle başladım. Artı ile devam ettim. Eksiyle bitirdim. Sonra da benden istediği şey, yani büyüktür eşittir sıfır karaladım. Büyüktür sıfır burası, eşittir sıfır burası, eşittir sıfır burası. Eksi iki a kapalı aralığından bahsediyor. Eksi iki a kapalı aralığında dokuz tane tam sayı yer alıyormuş. Hangi tam sayılar onlar? Bunlar. O zaman ben a'nın net bir biçimde ne olduğunu biliyorum. altı olduğunu biliyorum. A altıymış. O zaman ben bu e, doğruyu bulabilirim. Bu doğru y eşittir. Yani fx eşittir. E, x eşittir altı noktasında x ekseni kesiyor. Yani kökü altı. X eksi altı diye bir çarpan olması lazım. sıfır koyunca on iki çıkabilmesi için eksi iki diye bir baş katsayısı olması lazım dedim. Eksi iki çarpı x eksi altı çıktı. O zaman bana neyi soruyor? f ikiyi soruyor. f iki artık çok rahat bir biçimde bulabilirim. f iki eşittir eksi iki çarpı iki eksi altıdan eksi dört. Eksi iki ile eksi dörtü çarparsanız da net bir biçimde sekiz bulursunuz dedim. Geçtim. Geldim bu soruya. F, F, F ve G fonksiyonlarının grafiklerini vermişim. G fonksiyonu ikinci dereceden fonksiyon olmak üzere. Bunun diğer adı parabol. G fonksiyonunun parabol olduğunu söylüyor bana. Parapol. Parabol olduğunu söylüyor bana. Adam bana diyor ki fog x sıfırdan küçük eşitsizliğin çözüm kümesi bir iki aralığıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu da anlaşalım. Fog x demek f g x demek. F g x'in sıfırdan küçük olabilmesi için neye bağlı? Dikkatinizi çekiyorsa f'in negatif olduğu yerlerden bahsediyorum. F'in negatif olduğu yerler ikinin sağ tarafındaki yerler. Fx'in negatif olduğu yerler. Yani f'in parantezin içerisine ikiden daha büyük değerler koyduğum zaman negatif geliyormuş. O zaman gx'in ikiden daha büyük değerler olması gerektiğini gördüm mü? Gördüm. Problem yok burada. Gx ikiden daha büyük değerler olmalı. Bundan sonra ne yapacağım? Gx'in ikiden daha büyük değerler olduğu çözüm kümesi buymuş arkadaşlar. ikiden daha büyük neresi? Hemen yapıyorum. Şurası iki olsun.
Y'nin ikiden daha büyük olduğu yerler arkadaşlar. Bu çizdiğim y eşittir ikinin üst tarafı, doğru mu? Yani şuralarda ikiden daha büyük olduğunu biliyorum. Burası eşit değil, burası da eşit değil. Zaten onları da ayırıyor. O zaman buranın eksi bir olduğunu biliyorum. Buranın da iki olduğunu biliyorum. X'ler için. Böyle değil mi? Böyle. Ondan sonra ben buradan yürüyeceğim. Dikkatinizi çekiyorsa aslında bana kökleri vermiş. Yani gx'in ikiye eşit olduğu değerleri vermiş. Gx eşittir iki denkleminin kökleri eksi bir ve ikiymiş. Aslında gx eksi iki diye bir parabol var. Bunun kökleri eksi bir ve iki. O zaman bu denklemin kökleri eksi bir ve iki mi? Bu da bir polinom. O zaman gx eksi ikinin köklerini yazalım. Gx eksi ikinin bir kökü eksi bir. Diğer kökü iki. Bir de baş katsayısı var. Zaten ikinci derece olduğu için başka bir şey olmayacağı bariz net. Ondan sonrasına devam ettireceğim. Bulamadım hiçbir şey. Gx eşittir a çarpı x artı bir çarpı x eksi iki. Artı ikiyi karşı tarafa attım bu ikiyi. Ve bana diyor ki sıfır koyunca altı çıkıyor. G sıfır nedir? A çarpı bir çarpı eksi iki artı iki. Bunun cevabı altı çıkmalı. Demek ki burası dört çıkmalı. Demek ki a eşittir eksi iki çıkmalı. Demek ki bana g eksi ikiyi soruyor. G eksi iki dediğim şey nedir? A'nın yerine eksi iki koydum. Eksi iki artı bir. Eksi bir oldu. Eksi iki eksi iki dört oldu. Artı iki de yan tarafta var. G eksi iki bu çıktı. Burada bir yerde bir yanlış yaptım ama. Eksi iki eksi iki eksi dört oldu çünkü. Nereye sallıyorsam. Buranın çarpımı eksi sekiz, iki ile topladığım zaman eksi altı geçti. Geldim bu soruya. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu aha böyle tanımlanıyormuş. Buna göre fx küçüktür x eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Hadi ben bunu iki şekilde çözeyim. Bir şıkları deneyeyim. Bir de e, düz amele yöntemi çözüm yapayım. Mesela bunun olması için eksi birin bunu sağlaması lazım. Yani deniyorum. F eksi bir nedir? F eksi bir küçüktür eksi bir doğru mu? F eksi bir arkadaşlar, eksi biri burada yerine koydum. Eksi bir bölü iki eksi üçten eksi üç buçuk. Eksi üç buçuk eksi birden daha küçüktür. Bu doğru. O zaman eksi birin sağladığını gördüm. Eksi birin sağladığını görüyorsam bunu silebilirim. Eksi birin sağladığını görüyorsam bunu da silebilirim. Çünkü bu aralıklarda eksi bir yok. Devam ettim. Şuna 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 bakacağım. Yani sıfırı bir ne diyeyim? Çünkü sıfır bunlarda yok, bunda var. F sıfır küçüktür sıfır. Doğru mu? F sıfırın sıfıra eşit olduğunu ben buradan görebiliyorum. F sıfır sıfırdan küçük değil. O zaman Adana'yı da sildim. Denizli mi Ceyhan mı diye bakacağım. Yani burada bir var, burada yok. O zaman bir de F biri deneyeyim. F bir küçüktür bir doğru mu? F bir dediğim yukarıya bakarsanız arkadaşlar eksi beş çıkıyor. Eksi beş birden daha küçük olduğu için cevabın Denizli çıkacağı bariz net. Ama ben çözümü yapacağım.
Şimdi iki parçaya ayıracağım. Hatta üç parçaya ayırabilirsiniz. X küçüktür sıfır, x büyüktür sıfır diye iki parçaya ayırdım. X eşittir sıfırda sağlanmadığını çok rahat söyleyebilirim. sıfırda sıfır oluyor. Yani fx eşittir x çıkıyor. Tutmuyor. O yüzden sıfır hariç bakmam lazım. Şimdi geldim buraya. X büyüktür sıfır iken x kare eksi altı koyacağım. Fx yerine bunun x'ten daha küçük olmasını istiyorum. X kare eksi x eksi altı bir tarafı sıfır yaptım. Sıfırdan daha küçük olmasını istiyorum. X eksi üç ile x artı ikinin çarpımının sıfırdan daha küçük olmasını istiyorum. Bir kökün eksi iki, diğer kökün üç olduğunu gördüm. Çizdim çizdim sıfır sıfır koydum. Artı eksi koydum. X'lerin bütün katsayıları pozitif. Eksi olmasını istiyorum. Eksi iki ile üç aralığı olduğunu söyleyebilirim. Bir de benim bir şartım var. Burada eşitsizlik sistemi var arkadaşlar. Bir bu şartım var. Bir de burada karaladığım şart var. Bu ikisini sağlayan değerleri istiyorum aslında ben. Eksi iki ile üç aralığında sıfırdan büyük olan yerleri istiyorum. Aslında sıfır ile üç aralığını istiyorum. Eksi iki ile üç aralığında pozitif olan sayılar bunlar. Bu bir. İkincisi yan tarafa geldim. X küçüktür sıfır iken eksi x bölü iki koy, eksi x bölü iki eksi üç koydum. Fx yerine küçüktür x diyeceğim. Eksi üç burada kalsın. X bölü iki artı olarak karşı tarafa atayım. X artı x bölü iki. üç x bölü iki. Her tarafı üçe böldüm. Eksi bir oldu. Her tarafı iki ile çarptım. Eksi iki oldu. iki bölü üç ile çarptım aslında. X eksi ikiden daha büyük çıktı. Bir şartım daha var. X sıfırdan küçük olmalı. Eksi ikiden büyük, sıfırdan küçük olan sayılardan bahsediyorum. Eksi iki ile sıfır aralığı. Bu da olur, bu da olur. İkisi de sağlıyor mu? Sağlıyor. Yani aslında sıfır üç aralığı, eksi iki sıfır aralığı şu demek. Eksi ikiden üçe kadar her şey varmış gibi gözüküyor ama sıfır yok. Eksi iki üç aralığı eksi sıfır dersiniz geçersiniz. Geldim bir sonraki soruya. Aşağıdaki koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Gördüm fx fonksiyonunun grafiği. Ee, yukarıdaki dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Aynı şeyi yazmışız. Bunu sildim. Bunun yerine fx ikinci dereceden fonksiyon olduğuna göre sarı bölgede yer alan noktaların apsislerinin alabileceği değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyorum ben. Fx ikinci dereceden fonksiyon. Burada da dereceden yazacak. Fx ikinci dereceden fonksiyon olduğuna göre apsislerin alabileceği değerlerin aralığını soruyoruz burada. Şimdi ikinci dereceden fonksiyon parabol demek. Parabolün kuralını bulabiliyordum. Ben nasıl bulabiliyordum? Köklerini biliyorum. Eksi üç ve yedi. O zaman bir kök eksi üç ise x artı üç diye bir çarpanı var. Bir kökü yedi ise x eksi yedi diye bir çarpanı var. Bir de baş katsayısı var a. Onu nasıl bulacağım? yirmi birden bulacağım. O zaman fx eşittir. Ee, fx neymiş ya? F sıfır sıfır koyduğum zaman yirmi bir çıkacak. A çarpı üç çarpı eksi yedi. Bunun cevabının yirmi bir çıkmasını istiyorum. O zaman a'nın eksi bir olması garanti, bariz, net. Peki o zaman devam edelim. A'nın eksi bir olduğunu buldum. A eksi bir ise açsam mı ben burayı acaba? Açmıyorum ya. X artı üç ile x eksi yedinin çarpımı geliyor. Şimdi cevabın dokuz olması için ne olması lazım? Cevabın on altı olması için ne olması lazım? Aslında cevabı dokuz yapan x değerleri buralar.
Bunun değeri yerine koyduğum zaman, bu değeri yerine koyduğum zaman cevap dokuz oluyor. Burayı dokuza eşitlesem, şurada eşitleyeceğim belli ki. Fx dediğimiz şey eksi x artı üç, x eksi yedi idi. Oradan yürüyelim. Eksi x kare. Şuradan eksi yedi x geldi. Buradan artı üç x geldi. Eksi dört x. Eksi de başta var. Artı dört x geldi. Ee, eksi yirmi bir eksi de başta var. Artı yirmi bir geldi. Şimdi ben bunun dokuza eşit olmasını istiyorum. Eksi x kare artı dört x artı yirmi birin dokuza eşit olmasını istiyorsam değerin hepsini sağ tarafa alsam x kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır olmasını istiyorumdur. X eksi altı ile x artı ikinin çarpımının sıfır olmasını istiyorumdur. Yani x dediğim şey ya eksi ikidir ya da altıdır. Peki zaten simetrik olduğunu söyleyebiliriz. Bir tarafı bulursanız diğer tarafı da bulmuş olursunuz. Eksi iki, eksi üçten bir birim uzakta olduğu için altı olması lazım ki yediden bir birim uzakta olsun. Bir de cevabın eksi on altı olanları bulalım. Cevabı eksi on altı olanları bulalım. X, x kare artı dört x artı yirmi birin eksi on altı neymiş eksi on altı? Artı on altı olmasını istiyorum. Karşı tarafa attım hepsini. X kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır geldi. Buradan x eksi beş ile x artı birin çarpımının sıfır olduğunu çok rahat söyleyebildim. Bir kökünün beş, diğer kökünün eksi bir olduğunu söyleyebilirim. Demek ki şurasının eksi bir, burasının da beş olduğunu buldum. Şimdi bu aralıktaki x'lerin hangi değerleri aldığını istiyorum. Şu aralıkta x'ler eksi bir ile eksi iki arasında, dikkatinizi çekiyorsa bu aralıkta da beş ile altı arasında değer alıyor. Eksi iki, eksi bir, beş, altıyı buldum, işaretledim ve geçtim. X bir tam sayı olmak üzere bu, bu eşitsizliklerini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Eşitsizlik sistemi sorusu çöz diyor. Hemen başlayalım. Bir tarafı sıfır olması lazım. Hepsini sola attım. X eksi beş x artı üç bölü x artı üç büyüktür eşittir sıfır olmasını istiyorum. Payda eşitledim. X kare artı üç x, x ile çarptım x artı üçü. Eksiyi buraya dağıtmayı unutmayın arkadaşlar. Bölü x artı üç oldu. Büyüktür eşittir sıfır. Yukarısı bu oldu, alt taraf bu oldu. Büyüktür eşittir sıfır. Çarpanları ayırdım. Yukarı taraf x eksi üç ile x artı birin çarpımı, alt taraf x artı üç var. Büyüktür eşittir sıfır oldu. Şimdi eşitsizlik tablosu, işaret tablosu yapabilirim. üç, eksi bir, eksi üç kökleri var. Eksi üç, eksi bir ve üç. Eksi üçte sıfır olmuyor ama eksi birde de üçte de sıfır oluyor. Hiçbiri çift katlı değil. En sağdan artı ile başlıyorum çünkü bütün x'lerin katsayıları pozitif. Artı eksi artı eksi. Nereyi karalayacağım çok net belli çünkü büyüktür eşittir sıfır istiyorsam büyüktür sıfırları eşittir sıfırları karalayacağım dedim. Bir de adamın benden istediği şey şu: x beşten küçük olsun. Peki tam sayı olsun diyor bir de yukarıda. O zaman x tam sayı değerlerini bulalım. Eksi üç yok. Eksi üçte tam sayı yapıyor çünkü. Eksi iki var karaladığım yerde. Eksi birin içerisini karaladım. Olur. Buraları karalamadım. üç var.
dört var. beşten küçük başka hiçbir şey yok. Bunların toplamını soruyor. Şurası sıfır. dört ile topladım. dört geldi ve bitirdim arkadaşlar bu testi. Bir dahaki testte görüşelim. Hoşça kalın.